Bakalım do not press the button, bu butona basma diyor, ben tabii de basacağım. Abi Ender Pearl'üm vardı, keşke Ender Pearl atsaydım ya. Bugün bugün Minecraft'ta arkadaşlar yeni bir şans blokları videosuyla karşınızdayım arkadaşlar ve bugün Kaptan Amerika İç Savaş şans blokları yapacağız, yarışı yapacağız. Gördüğünüz gibi şans blokları cidden çok efsane gözüküyor arkadaşlar. Ve bugün yanımda da Kadir var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk RG ailesi.
Öncelikle sana bir şey soracağım. Hangi tarafı tutuyorsun? Kaptan Amerika'nın mı kanka yoksa Iron Man'in mi?
Kanki şöyle düşünüyorum.
Team Iron Man mi Team Cap mi kanka? Cake ne lan, Cap?
Kanki Team Iron Man neden de?
Helal helal, neden?
Çünkü kanki Team Tom yani Stark'ın babası olmasaydı Kaptan Amerika olmazdı.
Vay. Aslında arkadaşlar hani ben İç Savaş'ta bana hangisini tutacağınız diye soracak olursanız normalde hani ben çizgi romanda okudum ama çizgi romana göre farklı, o yüzden ben de Team Iron Man diyorum, yani Tony Reis diyorum arkadaşlar. Cidden hani güzel ama çizgi romanda birazcık daha olaylar farklı, daha belki tam izlemeden de karar vermemek lazım. Her neyse, tekrardan şöyle şans bloklarını da göstereyim. İlk sen zevkli arkadaşlar, videoyu beğenirseniz cidden beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yani hepinizin beğenilerini bekliyorum. Kadir, ünlü sözünü söyle.
Video çekmek, editlemek, yüklemek TTN sayesinde 6 saat beğenmek 1 saniye beyler.
Aynen öyle arkadaşlar. Bir saniye zevk beğenirseniz çok mutlu oluruz yani. Abi çok güzel gözüküyor lan, gaza geldim şu an arkadaşlar. Hani bakalım inşallah filmde güzel olur. Şimdi burada kurallar murallar yazıyor arkadaşlar, o yüzden hiç gerek yok. Hard mod mu easy mod mu? Easy modu seçelim kanka. Ve şimdi hangi takımları seçeceğimizi lazım. Kanka ben yellow'a geçiyorum.
Hemen de Rainbow Red.
Tamam, ben de kırmızıya geçiyorum arkadaşlar. Diğer şunları da başlatmak için bunları atacağız şöyle. Ha tamamdır ve disable rainbow become one diyor. Nereden başlayacak la bu? Kanka bakalım, buna basalım. Allah Allah, nasıl başlayacak kanka bu?
Allah Allah.
Bir dakika bir dakika, tekrar geç bakayım kanka.
Geçtim. Ha.
Ah başlıyor ha. Tamam, hazır mısın kanka? Dur. Burada balta varmış, açılacak. 5 4 3 dur 2 1 ve go. Kanka spawn point çek, ne olur ne olmaz.
Go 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 go.
Ne olur ne olmaz spawn point çek.
Dur dur.
Arkadaşlar cidden efsane olmuş. Abi cadı çıktı.
Abi ya ne yapıyorsun?
Cadı çıktı. Aa, oha! Ne yaptın lan, sıçtın ortalığın ağzından. Kanka ne kadar şanslısın sen ya. Abi çok yalnız şans blokları çok hoşuma gitti arkadaşlar.
Abi parkur çıktı, parkurda.
Abi lanet olsun ya. Bu dramdır ya. Cidden bu dramdır. Arkadaşlar bu arada map cidden çok güzel, gördüğünüz gibi bayağı bir kaliteli. Şöyle bir şey yapalım. Tamamdır şundan.
Abi.
Ne oldu, düştün mü? Za kanka inşallah ölürsün ya. Abi bakalım ne çıkacak. Abi cidden çok güzel ya. Harbiden gaza geldim şu an yani. Iron Man'in filmini falan izleyesim geldi arkadaşlar. İnşallah güzel bir film olur yani dediğimiz gibi. Ama sonunda dostluk kazanacak yani yine, onu da hepimiz biliyoruz. <laughs> Arkadaşlar Kadir'in kafasına anvil düştü anasını satayım. Örs düştü ya. Ulan Kadir ne adam sen. Hop yumurtaları alalım şöyle. Kanka tavuklarım oldu Kadir, gel tavuklarımı sev. Okşu tavuklarımı.
Ha, Kaptan Amerika niye devlete karşı çıkıyor ki yani, amaç ne?
Abi o arkadaşını koruyacak, koruyor kanka ama diğer
Arkadaş zaten bir seri katil tipi var ama.
<laughs> onun aslında kanka o iyi bir adam da onun aklını siliyorlar ya.
Askeri değil mi?
Ha.
Bu arada şey olmuş herhalde, bayağı bir arkadaşlar spoiler vermişler filmden önce ama ben almadım herhalde. Bazı görüntüler falan sızmış, onlara da dikkat etmek lazım ve golluyoruz abi. Kadir bir şey görüyor gibiyim ama görmüyormuşum. Tamam. Oğlum senin hiçbir bokun yok mu lan? Fakir misin sen? Armor yok, bir şeysi yok, fakir çocuk ya. Kadir, Kadir sana bir şey vereceğim, gel.
Çıkmıyor ki. Tamam baba tamam.
Kadir sana bir şey vereceğim.
Ya tamam baba tamam.
Kadir. <laughs> Kadir al kanka, sana pasta veriyorum, ye bunu.
Allah Allah.
Aa, dur neyse almayayım kanka itemleri. Bak orada itemlar çıktı kanka, onları al istiyorsan.
Abi
Hop tamamdır, şuradan da şöyle geçtik. Ananı satayım. Şimşek çarptı. Thor Reis de geldi. Thor Reis de geldi. Tırsmak lazım ondan ya. Hop bir dakika abi, yine pasta çıktı ya.
çıkmıyor kanki, çıkmıyor bir şey.
Ne kadar pasta serk. Oğlum sen dünyanın en şanslı adamı mısın la?
Abi
<laughs> Abi oha! Oha, killer tavşan git lan buradan. Aa, aşağı atladı aptal.
kanki
Oğlum sen ne kadar şanssız bir adamsın ya.
çıkmıyor, bana bir şey çıkmıyor ya. Vallahi.
Kanka harbiden <laughs> sende şans yok ya.
Ne yapacağım ben? Tek yiyeceğim yine ya.
<laughs> Harbiden tek yiyecek ya. Kadir tek yedi ya. Bakalım do not press the button. Bu butona basma diyor. Ben tabii de basacağım. Abi Ender Pearl'üm vardı. Keşke Ender Pearl atsaydım ya. Şerefsiz herif gelmiş bizi trollüyor bu da ya. Kanka ne kadar cani bir herif bu map'in yapımcısı. Gelmiş beni trollüyor ya.
Kanki bu map'in yapımcısı bence Kaptan Amerika tutuyor ya.
<laughs> Vallahi kanka da biz Team Ironman tutuyoruz diye atar yaptı.
Vallahi.
Bu arada arkadaşlar sizler de yorumlarda belirtmeyi unutmayın yani kimi hangi tarafı tuttuğunuzu. Bakalım ne olacak yani, hep birlikte göreceğiz. Şöyle bir abi dur, Ender Pearl atacağım.
Reisler Mayıs'ta sinemaya giderler ya.
<laughs> Hop.
Anne gel, anne gidelim. <laughs>
Kanka Allah bayağı can kaybettim lan. Oğlum Kadir gaza gel lan, sen baltayla mı kırıyorsun kanka? Ya şerefsiz el Diamond Pickaxe almış.
Abi.
Nereden aldın lan onu?
Abi ne bileyim çıkmış.
Ben de Iron Pickaxe var diyorum, bunu nereden buldu bu ya?
Aha kanki domuz çıktı.
Kanka kes kes kes, domuzları kes.
Allah.
Allah ekber de kes kanka, hop.
Aha.
Ne çıktı abi?
Aha.
Love falan çıktı. Hop şuradan buz parkurunu yapalım.
Aha zırh çıktı.
Yemin et.
Ama çok kötü zırh.
Ne zırhı çıktı? Arkadaşlar bu arada USC var yani, canınız dolmuyor, bunun sebebini de anlamış değilim hani.
Şeyin.
Şans blokları map'inde genellikle böyle çılgınlıklar oluyor. Kanka hayır, baba zombi çıktı. Abi okum da yok, sıçtık. Abi benim kılıcım yok. Ana baba zombiyi düşürelim arkadaşlar. Evet, zombilerin babası düştü artık. Kanka benim kılıcım yok lan. Neyse craft etmemiz olsun kanka o zaman, çünkü durumumuz bayağı bir kötü yani.
Benim.
Craft. Abi cadı çıktı, cadı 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 cadı, pis cadı pis cadı. Cadılardan nefret ediyorum, cadılardan nefret ediyorum, öldürdüm abi. Ve Kadir bir dişe doğru emin adımlarla gidiyorum. IsmetRG kazanacak mı? Aha dur.
Abi kazanacaksın tabii ya. Bana abi çıka çıka ne çıkıyor bana ya?
Dur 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 dur.
Abi çıka çıka at çıktı bana ya.
<laughs> Ata bin kanka, at hırsızı Kadir ya. Hop ve hayır.
Abi.
Hayır hayır abi, kurtulabilirim kurtulabilirim arkadaşlar. Sadece sakin olmam lazım. Abi çabuk ol. Abi olmadı.
Abi çıka.
Abi ananı satayım ya.
Abi tavşan bana saldırıyor ne?
Kanka o killer tavşan kanka.
Allah'ım yarabbim ya.
Oğlum
Sanki bana hep bana mushroom çıkıyor ya.
bak tam bitirecektim Kadir, tam bitirecektim. Son şans bloğunda ne oldu biliyor musun? Düştüm aşağıya.
Ben bitirdim mi?
Aa IsmetRG won dedi lan, ne oluyor? <laughs> Yeah, kazandım. Nasıl kazandım ben?
Nasıl kazandın kanki? Ben sonuna geldim.
Kanka bilmiyorum bilmiyorum. Büyük ihtimalle sen mi kazandın yarışı? Abim.
What the fuck abi?
Kanka bilmiyorum ya. Sen ne yaptın lan?
Hiçbir şey abi, geldim bitirdim tıkladım sen kazandın.
<laughs> Kanka yok yok, sen kazanmışsın. Arkadaşlar böyle ya, böyle bir şanssızlık olabilir mi? Bir de kendine bak, bala göte yine kazan. Ne oldu biliyor musun?
Ha.
Abi cadı var. Öldüm öldüm ben. Kill çekiyorum sana, TP'leniyorum. Neyse bak, yarış yine benim hak ettiğimi mi gösteriyor. Neyse kanka dur, TP atıyorum sana. Ne ol?
Ha, kırıyorum da bana selam çıkıyor. Oha bu ne lan?
Sen daha kırmamışsın şerefsiz.
Kanki kırdım, ikinci sıradayım ben bak, full kırdım. Gittim hatta bak. Bak şuraya git.
Ha, kendi sandıkları kırdın değil mi? Tamam.
Ha.
Aa burada bir tane daha varmış, bunu da kıralım. Ne oldu kanka biliyor musun? Dok. Tam burada son şans bloğu vardı kanka. Bunu kırsam kazanacağım aslında, bu da burada yokluk çıktı ve öldüm ya. Ender Pearl'üm vardı, onu da atmayı başaramadım.
Ha şu Lucky Potion ne oluyor Lucky Potion? Oha.
Kanka onları atma lan, biz kapışacağız şimdi. Dur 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 dur. Onları kullanma kanka, onları benim üzerimde kullanırsın. Bir dakika, Game Mode 1'e geçiyorum. Crafting Table atacağım. Sen de kullan kanka, al crafting table attım yani. İşe yarar bir şey yapabileceksen yap kanka. Ondan sonra da kapışmaya başlayalım.
Hani gelmedi ki craft.
Abi attım, sen büyük ihtimalle alacağım beni ya. Kanka senin Lucky Potion'un var kanka, sıçabilirim yani.
Nasıl alayım abi?
Her neyse bir dakika, eşyalarımızı bir yapalım arkadaşlar. Neyimiz eksikmiş? Tamamdır, şunu şöyle yaptık mı güzel olacaktır, evet. Oğlum enchantlı enchantlı sen nasıl yaptın bunları? Şerefsiz bir de diyor ki yok çok bakarım yok, çok şanssızım diyor ya.
Kanki ben hiçbir şey yapmadım ki.
Vallahi hiçbir şey yapmadım diyorsun, fenasın ya.
Çıkanlarla takılıyoruz oğlum biz gariban kardeş.
Ben de çıkanlarla takılıyorum ana, dur ha şunu da alalım. Bana niye hiç Lucky Potion çıkmadı, o da ayrı mesele. Oğlum atma daha, dur potion'lara.
Hazır.
Tamam kanka, abi ben öldüm lan. Harbiden ben öldüm şu an kanka ya. Neyse hazır mısın?
Niye?
3.
Bir dakika bir dakika. Nerede abi benim Lucky Potion'larım vardı? Ha buradaymış tamam.
Harcadım mı lan? Ha, şuradan şöyle şöyle.
Buradaymış.
Ulan bu ne? Ha, eşyalar.
Kanki ben gözükmüyorum.
Gözükmüyor musun kanka, görünmezlik içmişsin. Şöyle ben de bakıyorum ne var ne yok diye arıyorum kanka, fakirlikten eşyalar arıyorum yani.
Bir dakika.
Benim durum bayağı bir kötüymüş arkadaşlar. Bu ne ya? Ben iyi sanıyordum benim durumumu Kadir'e göre, Kadir bayağı iyiymiş. Neyse hazır mısın? La tavşan saldırıyor, tavşan saldırıyor, öldür.
Bir dakika. Abi tavşan.
Ha tamam, 3 2 1 go. Şerefsiz Lucky Potion var. Oha! Oha! Aa, wow! Büyülü megişlerle öldürdüm. Büyülü megişlerle öldürdüm. Kanka sıçtın lan ağzıma. Kendime de büyü etkisi yaptım ya. Dur dur dur, kill çekiyorum 1-0.
İyi bir oğlum.
Kanka nasıl öyle tek yedin lan? <laughs> Kanka büyücüyüz ya.
Ben dedim ya tek.
Büyücüyüz, anlatabiliyor muyum ya? Dur kanka, hazır mısın şimdi?
Hazırım.
3 2 1 go.
Aha karanlık oldu kanki, Lucky Potion kaldı.
Yemin et.
Yemin ederim karanlık kaldı.
Kanka şanssız potion basmışsın. Hop, aa, yine bastım sana. Yine evil şeyini bastım.
Neredeyim abi ben? Neredeyim?
Yine şeytan potion'u bastım. Dur dur, öleceksin abim. Öleceksin, öleceksin.
Neredeyim abi ben?
<laughs> Öldü.
Kafam dönüyor abi benim.
Kanka kör oldun sen. Oha, senden kitap çıktı lan. Tamam kanka, son kapışmaya hazır mısın? 2-0 şu an kazanacak. Abi bunu kazanabilirsin belki, çünkü benim bir şeyim kalmadı. 3 2 lan dur. 3 2 1 ve go.
Kanka oha oha. Dur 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 dur. Hayır hayır hayır. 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 Dur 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 dur. Abi. Kanka bu ne biçim bir kavuşma ya? Aa yes, GG. 1,5 kalp kanka. Evet. <laughs> Allah konuşsana.
<laughs> Amına koyayım ya. Tek attın abi.
Adam tepkisiz kaldı kanka, sen potionlarını iyi değerlendiremedin. Biz büyücü müyücü şeyler yaptık, öldürdük.
Abi potionlar dedin ki sen at dedin VS başınca attın bana körlük verdi ki.
Sen ve kanka yanlış potion atmışsın. Her neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kaptan Amerika'ya İç Savaş, yani Kaptan Amerika Civil War. Cidden güzel bir video oldu. Her neyse bu videonun sonuna geldik. Beni teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.